Şu içkiyi ne kadar içsem doyamıyorum, bal gibi, şeker gibi geliyor. Doldur be meyhaneci, doldur.
İçmesen iyi olur Hüseyin. Bir bardak fazla, bir bardak eksik, bir farkı yok. Hem kızının gelme saati.
Sen dediğimi yap da doldur.
Ha, bak işte, senin kız geldi.
Geldi mi? Bir dakika geç kaldığı görülmemiştir. Biraz geç gelse sanki kıyamet kopar.
Ben gelmesem kim bilir daha ne kadar içerdin.
İçerdim ya.
Doktorun verdiği ölçüleri geçmezsen daha iyi olur baba.
Kim takar doktoru? Can benim, para benim, istediğim kadar içerim. Hadi gidiyoruz, eyvallah. Yarın görüşmek üzere.
Üzücü bir durum.
Kim olsa üzülür, zavallı kız. Çalışıp çalışıp bu adamın içkisine yatırır.
Babası mı?
Yok canım, üvey babası. Kız ileride bir konfeksiyon atölyesinde çalışır. İş dönüşünde babasını alır gider. Adam içer, kız çalışır.
Biraz daha içseydim ne olurdu sanki? Fazla para gider diye korkuyorsun değil mi? Verdiğin üç kuruş batmaya başladıysa söyle.
Yanlış anlama baba, ben senin sıhhatine dokunuyor diye içmeni istemiyorum. Hem bu zıkkımda ne buluyorsun anlamıyorum. Gene de karışmam, iç ama az iç.
O zaman içerim. İçkiyi doya doya içmezsen tadına varamazsın. Tazele şunu.
Limit bu kadar, fazlasını veremem.
Ne demek vermem? Parasıyla değil mi? Parasını ödedikten sonra bir fıçı bile içerim, kime ne?
Bir fıçı bile içermiş, şuna bak. Söylemesi kolay, paraya gelince yok. Kızının maaşı içtiğin içkiye yetmez oldu.
Sen şimdi onu bunu bırak. Veriyor musun, vermiyor musun?
Kusura bakma, veremem.
Bir şişe viski.
Bir bardak olsun. Bir bardak versen ne çıkar?
Teşekkür ederim evlat. Seni burada hiç görmedim. Yeni gelmeye başladın herhalde.
Bir haftalığına geldim. Beyaz At Kulübü'nde şarkı söylüyorum. <laughs> Heyecanımı yenmek için her akşam sahneye çıkmadan önce bir bardak içerim.
Seni tanıdığıma sevindim be. Senin gibi arkadaş yani bu devirde çok zor bulunur. İyi çocuksun be.
Hadi baba, artık eve gidelim.
Ya gidelim, hadi.
Size yardım edeyim hanımefendi.
Size zahmet oldu, kusura bakmayın. Her zaman bu kadar içmezdi.
Biraz da kabahat benim. Bu kadar içmesine ben sebep oldum. İnşallah bir daha görüşürüz.
Size bir kahve ikram etmek isterdim.
Başka bir sefere. Programın başlamasına çok az bir zaman kaldı. Bir gün beni dinlemeye gelirseniz çok memnun olurum.
Her istediğimde evden çıkamam. Fakat sizi dinlemek isterdim. Bir gün mutlaka geleceğim.
Beklerim.
<laughs> Doğru mu söylüyorsun, beni aldatmıyorsun ya?
Hayır, seni seviyorum. Hayalimde hep senin gibi bir kız düşlerdim. Nihayet buldum. Evlenip mutlu olacağız. Bana inan. İnanıyorsun değil mi?
İnanıyorum. Ekrem hayatıma giren ilk erkekti. Onu sevmiş ve inanmıştım. Durmadan evlenip mutlu olacağımızı söylüyordu. Seni İstanbul'a götürüp düğünümüzü orada yapacağım demişti. Gelin olmak her genç kızın en çok istediği şeydi.
Şerefe.
Şerefin var olsun. <laughs> Meraklanma evlat, neredeyse gelir. Onu sevdiğini anlamadım sanma. Hep senin gibi bir damadım olsun istedim. Türkan üvey kızım olmasına rağmen severim. İyi kızdır. Hem de çok güzeldir. Anası çok ateşli bir kadındı. Onun vücudu gibi güzeli de yoktu. Belli ki kız anasına çekmiş.
Türkan geliyor.
Tabii gelecek. Burası onun evi. Hadi kapıyı sen aç da sürpriz olsun.
Beklemek hayatın en zor yanıymış. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ne bakıyorsun öyle be?
Gene çok içiyorsun baba.
Siz benim dalgama karışmayın, ben de sizinkine karışmam.
Bu nasıl söz baba?
Nasıl olacak? İşte böyle bir söz. Hadi gidin başımdan be, gidin, hadi hadi! Hem siz nasıl gençsiniz böyle be? Konuşacak hiçbir şeyiniz yok mu sizin? Hadi, hadi gidin başımdan, hadi!
İçince hep böyle abuk sabuk konuşur.
Gerçek olan birbirimizi sevmemiz. Düşüneceğimiz tek şey de evlenip bir yuva kurmak. Seni seviyorum. Göreceksin seni ne kadar mutlu edeceğim.
Babam farkına varabilir.
Seni çok seviyorum. Bana inanıyorsun değil mi? İnanıyorsun.
İnanıyorum.
Hayatı gel içelim, gel içelim, bu seden kadehlerle. Bu seden kadehler.
Evleneceğiz değil mi?
İnan bana. Yoksa inanmıyor musun?
İnanıyorum.